Şuraya bak. Kız değil erkek.
Aa oğlum on liralık şeye yüz liralık şey istiyor.
Ayağına geldim, farkında mısın?
Bir tane soru alalım.
Hatırlıyorum. Eren gay misin?
Hayır. Şu baca var ya, şu baca. Ne? Ne dedin? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben sadece ona bacayı göstermek için işaret ettim ama o ayıp şeyler söyledi. Abi nerelisin?
Sakarya.
Vay, ezberlemişsin. Ezberlemişsin. Neden ezberledin?
Söylemiştim.
Ben senin nereli olduğunu bilmiyorum.
Ee, bu kadar.
Bu nasıl bir oturuş?
Adana, Adana, Adana merkez.
Dondurma almak istedi. Bana da mı ısmarlıyorsun? Neden? Ne var, on lira bir şey ya.
Kahvemi de sen ısmarlayacaksın.
Oha oğlum, on liralık şeye yüz liralık şey istiyor.
Ayağına geldim, farkında mısın?
Bir tane soru alalım.
Hatırlıyorum. Eren gay misin?
Hayır. Şu baca var ya, şu baca. Ne?
Yani insanlar iğrençli. Çocuklarınıza sahip çıkın. Ama ben bunları yola getireyim. Bu mudur yani? Geldiği hale.